Mısır özü yağı. Mısır yağı yüzde altmış çoklu doymamış yağ, yüzde yirmi beş tekli doymamış yağ ve yüzde on doymuş yağ içermektedir. Bu nedenle kandaki kolesterol düzeyinin düşmesine neden olmaktadır. Mısır yağı doymuş yağların yerine yüksek miktarda çoklu doymamış yağ asidi barındırır. Mısır yağı faydaları. Yapılan araştırmalarda kolesterolün bağırsaklardan emilimini engelleyen fitosterollerin kan kolesterol düzeyini düşürmekte olan etkisi büyüktür. yüz gram mısır yağı dokuz yüz altmış sekiz miligram fitosterol içermektedir. Bu diğer yağlar içinde en fazla olan orandır. Mısır yağı serbest fitosterollerin esterlerin doğal karışımını içeren tek ürün olması ile ünlüdür. Yapılan araştırmalarda çoklu doymamış yağ asitlerince zengin olan diyetin kan basıncı yüksek insanlarda normal seviyeye düşürücü, düşürücü etkisi kanıtlanmıştır. Mısır yağı iki esansiyel yağ asidinden biri olan büyüme ve sağlık için gerekli olan linoleik asit bakımından zengin bir kaynaktır. Mısır yağı tokoferol içeriğinden önemlidir. Antioksidan etkisi olan bu madde E vitamini açısından bir kaynaktır. Mısır yağında bulunan tokoferol, alfa tokoferol, beta tokoferol olmak üzere bir sürü tokoferol içermektedir.